09/01/2013 yılın ikinci maçı. Kalfat gücü yine sahalarda. Maşallah. Gençlik bu soğukta nasıl başarıyorsunuz? Takdir ediyorum. Evet, takımlar ayrıldı. İki takım yine oluştu. Abo çok soğuk. Hava kaç derece arkadaşlar ya bugün saatte? Hava kaç derece? Havadan haberiniz var mı? -4. Oğlum videoyu izleyenler demez mi? Bu manyaklar -4 derecede top oynuyor diye.
Var var.
Ömer Kesim var orada. Cüneyt Şekerci, Abdullah Çunalık, Murat Öğüt, Yasin Ahıska var orada. Yasin Kahveci var. Tayyar Öğüt'ü görüyorum. Başka? İbrahim Altınok var. Başka kim var? Yakup var. Yakup. Yakup'un soy ismi neydi? Çolak. Erdoğan. Evet. Evet, her hafta oynamak isteyen değerli Kalfatlı gençler. Her çarşamba 8-9 Ufuk'ta ve Polis Karakolu karşısındaki halı sahada bekleniyorsunuz diyelim. Haydi hayırlısı.